Fazla insan, vatandaş hakkında ki suçlamaları içerdiği söylenen dijital delilleri o dijitalde önümüze gelen o alette bulamadı. Dedi ki buradan eşleşmiyor dedi. Ama muğlak ifadeler kullandı. Sahteliğini beyan etmedi. Dedi ki içinde bulamadık dedi. Teknik bir rapordu. Biz anlamadık. Teknik bir laf salatasıydı açıkçası bizim için. Biz anlamadık. Sadece eşleşmediği anlaşılıyordu ama laf salatasıydı. Ve dedik ki siz bağımsız bir bilirkişiye gönderin bu dijitali dedik. Mahkeme bunu da kabul etti. Bağımsız bilirkişiyi yanlış anlatmış olmayalım. Bu da devletin listesinde olan, devletten yaptığı iş karşılığı para alan, bir ödeme alan bir teknik bilirkişi, adli bilişim uzmanına dosya bu kez tevdi edildi. Ve adli bilişim uzmanı şunu çok net olarak söyledi ki iddianamede yer alan suçlamalara konu dijital içerik bu materyalde yoktur. Net olarak herhangi bir varsayıma, başka bir ihtimale işaret etmeksizin net olarak söyledi ki böyle bir dijital içerik bu dijitalde yok. Yani devletin biz buradan bulduk dediği o dijital suçlama, o örgütsel yazışma, o kod isimleri, o büyük terör demagojilerini barındıran evrak dijitalden çıkmadı. Biz bunu dediğim gibi başka bir dosyada öğrenebildik ancak biz bunu Nuriye Gül Hoca'nın ve birçok insanın yargılandığı dosyaya sunduk. Dedik ki artık siz bununla hiçbir şey yapamazsınız. Mahkeme sustu. Biz bunu İstinaf Mahkemesi'ne sunduk. Dedik artık bu dijital sahteliği ispatlıdır. Siz hiçbir şey yapamazsınız bu konuda. Hemen beraat vermeniz lazım. Hemen tahliye kararı vermeniz lazım. İstinaf Mahkemesi sustu. Bugün Yargıtay'a sunduk aynısını. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tek bir itirazımıza tek bir argüman üretmeden, tek bir itirazımıza itiraz dahi etmeden onanmasını istiyor kararın.